Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir yeni bölümde e, gene bir B C kasma yöntemi göstereceğim. Bu fazlasıyla uzun sürecek ve e, zorlayıcı bir yöntem ki bu çok kullanabileceğiniz bir yöntem değil. Çünkü bugün sabah oyuna bir etkinlik geldi. Bu etkinlik şu gördüğünüz etkinlik Anniversary Event, yani Pixel Worlds'ün yedinci yılından özel bir etkinlik var arkadaşlar. iki gün boyunca sürecek. Bugünle birlikte üç. Ee, bu etkinlikle nasıl B C kasacağınızı göstereceğim. Ee, tabi bununla birlikte de bu etkinlik geldi. Bu ikisinden biraz bahsedeceğiz. Bu etkinlik arkadaşlar Farming Frenzy. Ee, bir ağaç kırdığınız zaman e, şey bir ağacın büyümesini daha da hızlandırıyor arkadaşlar. Daha hızlı ağaç büyüyor. Ee, hmm. Bunda da Anniversary Event'ta da işte Pixel World'ün yedinci yılına özel Magic Stuff blokları kırdığınız zaman bir ihtimalle P V Day Cake e, isimli bir item düşebiliyor arkadaşlar. E, peki biz ne yapacağız bu bilgileri? Şu şekilde hızlıca bir göstereceğim. Ben biraz uğraştım az önceden beri. Bir saattir falan uğraşıyorum arkadaşlar. Bir yaklaşık iki saat daha uğraşacağım. Ee, gördüğünüz gibi ben yedi tane düşürdüm arkadaşlar. Bunun şu anki satış fiyatı iki yüz. Etkinlik bittiği zaman bunun fiyatı bir beş yüz olur diye tahmin ediyorum. Belki de sabit kalır. Ama yani bir ay sonra falan oynamaya başlar bunun şeyi. Bundan olabildiğince kasmanızı tavsiye ederim. Ee, çünkü bu bir ay sonra bayağı pahalıdan gider. Bende yedi tane var. Ve seksen tane Magic Stuff Seed satın almadım arkadaşlar. Bunu kendim bir saattir çoğaltmaya çalışıyorum. Bayağı uğraştırdı. Ve sonunda seksen tane elde etmeyi başardım. Etkinlikten dolayı arkadaşlar şu an Magic Stuff Seed'lerinin fiyatı on üçten başlıyor arkadaşlar. Tabi bunun seed'i falan bir iki falan bunun fiyatı normalde. Çünkü yapımı çok basit arkadaşlar. Yap, yapımını keşfetmeyenler için de şu şekilde göstereyim. Magic Stuff Obsidian ve Marble bloklarının, obsidian ve mermer bloğunun karışımından oluşuyor arkadaşlar. Çok basit olduğu için e, bu bir ikiden falan gidiyor ama etkinlikten dolayı şu an bunun fiyatı bayağı fazla. Hızlıca seksen tane seed'imizi ekelim. Ve amaç seed'i çoğaltmak arkadaşlar. Hem tohumu çoğaltacağız hem de kek bulacağız. E, kekleri etkinlik bittikten bir süre sonra satacağız güzel bir fiyattan. Etkinlik bitmeden önce de çoğalttığımız seedleri gene satacağız arkadaşlar. Tanesi ondan on beşten gidiyor. Gördüğünüz gibi.
Daha tam yetmiş olması gerek. Aynen seksene seksen blokluk bir alan. Bunlar hızlıca bir büyüsün. Sonra gelelim. Evet arkadaşlar, Magic saflarımız büyüdü. Hızlıca bunları kırmaya başlayalım. Bakalım ne kadar blok çıkacak. Tabi ağaçların içinden de pasta çıkma ihtimali var. Ee, pasta da çıkar belki. Hızlıca kıralım. Evet. Aa bak çıktı mesela. Hızlıca. O iki tane çıkmış, güzel. Bakalım kaç oldu pastamız. Evet, dokuz olmuş. Güzel, yediden dokuza. on dokuz tane seed çıkmış. üç yüz yetmiş dokuzda blok var. Blokları ikiden gidiyor arkadaşlar. Çok bir fiyatı yok. Ha, belki satabilirsin. Şöyle bin falan yapıp iki binden satabilirsiniz. Magic Saf seedlerini hızlıca ekeceğim arkadaşlar. Tekrardan elimde hiç seed kalmasın. Hiç uğraşmak istemiyorum. Bunlar da büyüsün, gene geleyim. Evet arkadaşlar, bütün tohumlar bitene kadar aynı işlemi devam ettirdim. Ve şu an beş yüz on dört tane Magic safımız var. Hızlıca bunları bir yerleştirelim. Sonra kırmaya başlayalım. Kır, aa, yerleştirmeden önce şöyle şunları da belirteyim. Ee, Player Info'dan şu şekilde göstereyim. Ee, hı, şu iki eşyayı ek, kuşanı, şu iki yeteneği kullanırsanız arkadaşlar, e, özel şeyler düşme ihtimali artar. Bu etkinlik sırasında kullanabilirsiniz istiyorsanız. Bu, e, double şans şey, bir bloğu yok ettiğiniz zaman, e, o bloktan düşme şansını arttırıyor arkadaşlar. Yani daha fazla çoğaltırsınız. E, sonra bu ise bir blok kırdığınız zaman özel eşya bulma ihtimalinizi arttırıyor. Özel eşyadan kastım ise ne bileyim şu pebble olur, nail olur, e, tüy olur, sonra gem punch olur, chestler olur. Bu tür eşyaların düşme olasılığını arttırıyor arkadaşlar. Bu etkinlik sırasında kullanabilirsiniz. Tabi bu da buna dahil etkinlik süresince arkadaşlar. Gene bundan daha fazla bulmak için kullanabilirsiniz. Hızlıca ben şunları bir ekeyim. Geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bitti sayılır ve finish. Evet, bu kadarlık mah bloktan bakalım beş yüz tane bloktan kaç tane pasta çıktı, kaç tane seed çıktı. Bakalım. Evet, doksan iki tane seed çıkmış arkadaşlar. Tabii ben bunları yine ekip çoğaltacağım. Dediğim gibi önümüzdeki iki gün boyunca daha elli dört tane kendisinden çıkmış ve on altı tane de Pixel World Day Cake gelmiş arkadaşlar. Bunun dediğim gibi şu anki fiyatı iki yüz eğer düşmediyse, hatta artmış. Oo, daha az önce bakmıştık sizle birlikte. iki yüzdü şuradaydı. beş yüze kadar çıkmış. Vay. Yani şu an on altı tane var bende. Tabii bu etkinlik bittikten sonra fazlasıyla artacağını düşünüyorum. Arttıktan sonra e, bunu tabii ki de yine satacağız arkadaşlar. Sattıktan sonra güzel bir mahsul elde edeceğiz. Hatta şu an bir gidelim bakalım. Şu anki satış fiyatı neymiş arkadaşlar? Ya kim ne kadardan koymuş? Mesela ben on altı tanesini ne kadardan koyabilirim? Ortalama bir hesap yapalım. Eh. Şöyle day cake yazalım. Evet. Adamlar on altı tanesini üç bin dört yüzden koymuş. otuz bir tanesi yedi binden, yirmi tanesi beş binden koyulmuş arkadaşlar. Gerçekten fazlasıyla iyi. Yani dediğim gibi bu kekten kasarak güzel bir B C elde edebilirsiniz. Bir buçuk saatte yaklaşık olarak bakayım mı? Aynen bir buçuk saattir falan uğraşıyorum ve bu bir buçuk saatte on altı tane kek kastım. Siz tabii şu yetenek sayesinde daha fazla kasabilirsiniz arkadaşlar. Ee, nerede? Şu yetenek sayesinde. Bir de ben yavaş kazıyorum. Şundan dolayı yüzde elli daha yavaş blokları kırıyorum. Onu da kal, o sizde yoksa daha hızlı kırarsınız. Daha hızlı bir şekilde kazarsınız arkadaşlar. Bir buçuk saat olmasa da bir saat on dakika falan sürer gene. Gördüğünüz gibi satış fiyatı şu an bayağı fazla. beş yüzden koymuş birisi, birisi yedi yüzden. Ee, Bir tanesi bin üç yüzden koymuş. O satmaz zaten. İki tanesi iki bin beş yüzden gitmez. Dediğim gibi şurada beş yüz satış fiyatı var arkadaşlar. Bu etkinlik bittikten bak gene iki dakikada hemen nasıl oynamış arkadaşlar. iki yüze gene düşmüş. E şu an şu on altı tanesinin ortalama değeri on altı çarpı iki yüz desek on altı, otuz iki, otuz iki, üç bin iki yüz arkadaşlar şu an şu elimdekinin satış fiyatı. Dediğim gibi ben bunu kasacağım. İleride ben bunu sattığım zaman short videosu olarak da size atarım arkadaşlar. Ee, şimdi satmak isterseniz şimdi de satabilirsiniz. Seedleri de etkinlik bittikten sonra elimde kalan seedleri de satacağım arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bilgiler aktaracağım yine.